iki bin on üç yılında Hardware Plus'ı dergi olarak çıkarmaya başladık. iki bin on dokuzun Haziran ayında da dergiyi sonlandırdık. Malum Türkiye'nin ekonomik şartları bizim daha uzun süre dergicilik yapmamıza izin vermedi. Dergiyi ilk çıkarttığımız gün bir dergimiz ve bir web sitemiz vardı. Dergiyi kapatmaya karar verdiğimiz zaman, yani Hardware Plus aylık teknoloji dergisini kapatmaya karar verdiğimiz zaman da kendimizi tamamen YouTube yayıncılığına kanalize ettik. Hardware Plus şu anda web sitesi ve YouTube kanalı olarak devam ediyor. E M Y Medya bünyesi çatısı altında yayınlarına devam ediyor. Ben bin dokuz yüz doksan iki yılında Blue Jean dergisinde çalıştırarak başladım mesleğe. Şu doksan iki iki bin yirmi çok olmuş zaman olarak. Bugüne kadar da hep basılı yayınlarda çalıştım. Çoğunlukla dergilerde, çok kısa bir sürede bir gazetede çalıştım. Şimdi artık elimizde basılı yayınımız kalmadı. Sadece dijital olarak yolumuza devam ediyoruz. Dijitalde teknoloji yayıncılığı yapmaya çalışıyoruz Türkiye'nin şartlarında. Türkiye'de dergi okur oranları çok hızlı düşüyor. Yani doların yükseliş hızından daha hızlı düşüyor düşüş anlamında. Okunması anlamında çok bir sorunumuz yoktu ama bu en son şu an içinde bulunduğumuz zamanda değil. Bir önceki doların tekrar yedi buçuk liralara yaklaştığı dönemde maliyetler çok hızlı arttı Türkiye'de. Dağıtım şirketlerinin ve matbaaların çalışma şartları ağırlaştı. Biz de daha uzun süre o presin altında ezilmek istemedik açıkça söylemek gerekirse. Dergi kapattığımız dönemde de kendi kendini kurtarabilecek durumdaydı. Yayın hayatına devam edebiliyordu aslında finansal açıdan ama bizim için çok büyük bir gelecek vaat etmiyordu. Dediğim gibi okunma oranları çok düşüyordu. İnsanların dergiyi satın alsalar bile okumadıklarını fark ediyorduk okur buluşmalarında. Biraz şey gözüyle bakıyordu insanlar. Hardware Plus markasına destek olmak amacıyla o derginin basılı versiyonunu ya da e-versiyonunu, dijital dergiyi satın alıyorlardı. Daha uzunca bir süre okunmayan bir şeyi yapmanın mantığı olmadığına karar verdik. Bir ay içerisinde filan tamam okey bu işten çıkıyoruz. Basılı yayıncılık içinden çıkıyoruz. Bundan sonra tamamen dijitalde devam edeceğiz dedik ve kendimizi tamamen dijital yayıncılığa kanalize ettik. Dergiyi çıkartmaya başladığımız ilk günden itibaren web sitemiz yayındaydı. Bizim hiçbir zaman şu anda da web sitemiz öncelikli yayın aracımız olmadı. Yani dergi varken dergi bizim için öncelikliydi. Şimdi YouTube kanalımız var. Şimdi de öncelikli olan YouTube kanalımız. Web sitesi hep dergiyi geçmişti. Şimdi de YouTube kanalını destekleyen bir enstrüman olarak pozisyonladık web sitesini ve öyle de devam ediyor. Türkiye'deki tüm e-dergi platformlarında dergimiz Hardware Plus çıktığı günden yayın hayatına son verdiğimiz güne kadar indirilebilir formdaydı. Oradaki rakamlarımız da pek fena değildi açıkça söylemek gerekirse. Basılıya son verdikten sonra e-yayın olarak, e-dergi olarak devam edelim mi diye bir düşündük. Ama şey değildi, finansal anlamda sürdürülebilir bir form değildi. O yüzden ondan da vazgeçtik. Türkiye'de elektronik medyadaki reklam dağıtım payı bence çok adil değil. Mesela medya satın alma şirketlerinin anladığım kadarıyla kendi taraflarında dergiler, e-dergiler bir medya satın alma platformu olarak henüz görünmüyorlar. Yani basılı dergiye reklam almak zaten günümüzde çok zor. Çünkü birçok markanın basılı reklam bütçeleri gittikçe azalıyor. Ama e-dergiye sadece reklam almak neredeyse imkansız gibi.
Şunu gördük. Eğer e-dergi çıkartacak olursak yine web sitesini ve e-dergiyi ve YouTube kanalını medya satın alma şirketlerine birlikte satmamız gerekiyordu. Üç iş yapıp tek bir fatura keseceğiz gibi ya da tek bir ücret alacağız gibi bir şey söz konusuydu. O yüzden e-derginin sürdürülemez olduğuna karar verdik ve e-dergi fikrinden de tamamen vazgeçtik. Türkiye'de teknoloji gazeteciliği yok. Türkiye'de teknoloji gazetecisi de yok ayrıca. Şöyle bir durum var. Türkiye'de gazetecilik anlamında teknoloji sektörüne baktığımız zaman teknolojiye genellikle ekonomi servislerinde çalışan, işte bu işe en meraklı olan arkadaşımız ilgilenir teknolojiyle. İlk jenerasyon Türkiye'deki teknoloji yayıncıları, yani iki bin beşe kadar, iki bin altıya kadar falan hala aktif görevde olanlar bu işi bence şu an yapıldığından, yani dijitalin tüm yayıncılık formatlarını ele geçirmeden önceki dönemde bu işi yapanlar daha doğru düzgün yapıyorlardı. Ya mesleki anlamda akademiden mezun arkadaşlarımızdı bunlar. Gazeteci olmak için yetiştirilmişlerdi ve o güne gelinceye kadar birçok farklı görev almışlardı bulundukları gazetelerin içinde. Ya da bunu yaparken bir yandan da mesleki eğitimden geçmişlerdi. Yani uzunca bir gazetecilik hayatları olmuştu. Her ne kadar onlara dışarıdan baktığımız zaman teknoloji muhabiri ya da teknoloji editörü dense bile haberciliğin ne olduğunu, neyin haber olduğunu bilen insanlardı. Şu an içinde bulunduğumuz dönemde mesleki anlamda, yayıncılık anlamında, gazetecilik anlamında herhangi bir mesleki eğitim almış insan yok zaten. Bu çocukların tamamı işte merhaba kanalıma hoş geldinizciler. Ömrü hayatları boyunca herhangi bir basın savcısı tarafından incelenen herhangi bir mecrada tek kelime yazmamışlar. Yazı yazmayı çoğunlukla bilmiyorlar. Dil bilgisi kurallarından filan da çok haberdar değiller. Varsa yoksa işte sosyal medyada bir şeyler paylaşıp bazı şirketlere iyi davranıp bazı şirketlere şantaj yaparak para kazanmanın yolunu seçmiş arkadaşlarımız var piyasada. Bunların bir kısmı kendilerine teknoloji yayıncısı diyorlar, bir kısmı influencer diyorlar. Ama ne olursa olsun Türkiye'de şu anda teknoloji yayıncılığının hiçbir platformda bundan bir on yıl önce yapıldığı gibi yapılmadığını düşünüyorum. Şu anki bu işi yapan genç arkadaşlarımın hepsi, daha doğrusu çoğunluğu kendi evlerinde ya da kendi evlerinde bu işi yapan insanların yanında acemilik dönemlerini geçirerek bu işin içine giriyorlar. Mektepli olma durumuna sahip değiller. Bana soracak olursanız gazetecilik sadece okulda öğretilen bir şey değil. İnsanın uzunca yıllar birlikte çalıştığı insanlardan bir şeyler öğrenmesi gerekiyor. Şimdi bu arkadaşlarımızın örnekleri kendilerini işe alan, kendilerinden daha fazla takipçisi olan influencerlar olduğu için yaptıkları yayıncılık gördükleri kadar oluyor. Özellikle teknoloji basınında yayıncılığın bu kadar vasat yapılmasının nedenlerinden bir tanesinin de halkla ilişkiler şirketleri olduğunu düşünüyorum. Halkla ilişkiler şirketleri bu deneyimsiz arkadaşlarımızı çok kolay etkileri altına alıyorlar. Konvansiyonel medyada ya da konvansiyonel medya şirketlerinde diyelim, hiçbir editör ya da hiçbir muhabir patronundan, yayın yönetmeninden filan izinsiz ya da onların talimatı olmadan herhangi bir markanın sözcülüğünü, temsilciliğini filan yapamaz. Çünkü sosyal medya sayesinde ünlenen arkadaşların Etik değerleri olmadığı için açıkça söylemek gerekirse hani siz de duyuyorsunuzdur işte bir tweet atmak karşılığında şu kadar para aldığı, bir Instagram paylaşımı yapmak karşılığında bu kadar para aldığı söylenilen teknoloji yayıncısı olmayan ünlüler var ya, aslında genç teknoloji yayıncılarının tamamının hayali böyle olmak. Yoksa yapacakları bu işin ya da hayalini kurdukları şu paylaşımı yapmanın etik olmadığını, doğru olmadığını falan biliyorlar ama amaç aslında mümkün olduğu kadar çok fazla takipçiye ulaşarak yaptıkları yayıncılıktan değil, yaptıkları sosyal medya paylaşımından para kazanabilir hale gelmek. Mesela Türkiye'deki yayıncıların hiçbirisi bazı markaların hiçbir ürününe kötü demezler. Çok bariz eksikliklerinden bile bahsetmezler. Çünkü niye? Markalar çoğunlukla bu arkadaşları o ürünleri geriye almamak şartıyla verirler. Yani bugün on bin liralık bir telefonu sana veren marka ya da yirmi bin liralık bir laptopu, bilgisayarı sana veren bir marka o ürünle ilgili eğer kötü bir şey söylersen, kötü bir şey yazarsan, herhangi bir eksiğinin altını çizeceğin bir sosyal medya paylaşımı yaparsan bir sonraki ürünü sana vermez. İş bu kadar basit. Yayıncının eğer şunu yapmasını normal karşılıyorsanız, markalarla, halkla ilişkiler şirketleriyle, ajanslarla bu tarz ilişkilere girip sen bana para veremiyorsan bir ürün var, ben bu ürünü satarım ama para verebilirsen benim için daha değerlisin. Ben bunu yayıncılık olarak kabul etmediğim için şu anda Türkiye'de yapılan teknoloji yayıncılığının bundan on yıl önce yapılandan daha iyi olmadığını düşünüyorum. Biz Hardware Plus'ta Hardware Plus'ı Türkiye'nin teknoloji satın alma rehberi olarak isimlendiriyoruz. Şimdi teknoloji ve satın alma kelimelerini yan yana kullandığınız zaman fiyat çok önemli. Türk halkının kazancı çok önemli. Ürünün bazen çok iyi olması, o ürünün satın alınamayacak kadar pahalı olduğunu bize unutturmaz hiçbir zaman. O yüzden herhangi bir ürüne bakarken çok farklı farklı açılardan bakmak lazım. Burada bizim şirkette, yani Hardware Plus çatısı altında yapmaya çalıştığımız şeylerin başında gelen şu: biz teknoloji yayıncılığını çok sisli yapmak istiyoruz. Buradaki her editör arkadaşımın herhangi bir ürünle ilgili birbirinden çok zıt görüşleri olabilir. Bizim kanalda herhangi bir ürüne para verip satın alıp kendi ürününü anlatmak için buraya gelen izleyicilerimiz de var. Ha, bana şunu sorabilirsiniz. Siz sence gerçek anlamda bir teknoloji yayıncılığı yapıyor musunuz diye sorabilirsiniz. Bence biz de yapmıyoruz. Yani bundan on yıl önce, on beş yıl önce yaptığımız teknoloji yayıncılığı ile kıyaslarsak şu an yaptığımız iş o kalitede bir teknoloji yayıncılığı değil. iki binli yılların başında Doğan burada dergi grubunda P C Net dergisini yapıyordu. Buradaki çekirdek ekibin işi oydu. O zamanlar mesela Türkiye'de teknoloji yayıncıları test yaparlardı. Her teknoloji yayının bir test merkezi vardı. Ve biz o zamanlar birbirimizle, birbirimizin sadece dergiler vardı. Daha web siteleri falan yoktu neredeyse piyasada. Birbirimizle test merkezlerimize ne kadar yatırım yaptığımızla hava atmaya çalışıyorduk. Hangi derginin ne kadar çok sattığıyla değil de, yani patrona ne kadar çok para kazandırdığımızla değil de test merkezimizdeki daha iyi, daha kaliteli testler yapmamızı sağlayacak olan donanımlarımızla birbirimize üstünlük sağlamaya çalışıyorduk. İki günde yapılan bir laptop testini o günlerde sektör burun kıvırırdı, beğenmezdi. Şimdi bugün N D A'ye olan bir cihazın size bu sabah geldiğini ve öğleden sonra inceleme videolarının yayınlandığını görüyoruz sektörde. E bu yarışın içinde biz de böyle yapmak zorunda kalıyoruz zaman zaman.
İlk vermek, önce o ürünle ilgili bir şeyler paylaşmak gibi dertleri var yayıncıların. Kavram kargaşasının içindeki bir sektörden bahsediyoruz teknoloji basını dediğimiz zaman. Başına buyruk, sadece kendi çıkarlarını düşünen ve işi yeri geldiği zaman markalara şantaj yapmaya kadar götürebilen, bana soracak olursanız eğitimsiz insanlardan bahsediyoruz. Eğitim seviyesi çok düşük teknoloji basınında. Yani şu an hiçbir gazetemizde ya da hiçbir televizyon kanalımızda üniversite mezunu olmayan editör yoktur bence. Geçmişte de olmamıştır kolay kolay. Teknoloji basınında üniversite mezunu olmayan birçok arkadaşımız var mesela. Teknoloji basınında İngilizce bilmeyen arkadaşlarımız var. Bu mümkün değil. Türkiye teknoloji üretilen bir ülke değil. Siz bu haberleri, bu cihazların teknik bilgilerini vesaire vesaire tamamını yurt dışındaki haber kaynaklarından takip etmek zorundasınız. Ve Google Translate ile iş yapan yayınlar var Türkiye'de. Şu anda Türkiye'de bana soracak olursanız iyi bir teknoloji yayıncılığı yapılmıyor. Ancak şu bir gerçek ki Türkiye'de yapılan teknoloji yayıncılığının da Türkiye'deki teknolojik cihaz satışları üzerinde büyük etkisi var. Geçmişte de bugün de ürünlerin tamamını markalar gönderir. E, fakat bugünkü Türkiye'de işte bazı markalar işlerine gelmeyen bazı yayıncıları ambargo uygulayabiliyorlar. O yüzden eğer o markanın ürününü incelemek istiyorsanız satın almak zorunda kalabilirsiniz. Marka size bir ürününü verir ve genellikle büyük markalar dediğimiz markalar bir sonraki ürünü çıkıncaya kadar sizden o ürünü geriye almazlar. Kullanmanıza izin verirler o ürünü. Çünkü karşılaştırmalar yapmanız lazım başka markaların muadil modelleriyle ve o ürünün kullanımı ile ilgili bilgiye sahip olmanız lazım. E, nitekim büyük markaların çoğu size bir ürün gönderdikleri zaman mutlaka bir başka ürünlerini geriye aldırmaya çalışırlar. Böylece sizin üzerinizdeki envanteri sayılı bir rakamda sabit tutma amacındadırlar. Bir yerli markamız ve bence bana soracak olursanız Türkiye'nin önemli markalarından bir tanesi YouTube videolarının altındaki yorumları beğenmiyordu ve bazı yorumların silinmesini istiyordu. Biz o markayla çalışmıyoruz artık. Yani insanların kafasında eğer marka doğru düzgün bir imaj oluşturamadıysa ya da insanları, müşterisi olan insanları memnun edemiyorsa bu insanların farklı platformdaki çığlıklarını susturamaz. Bize şöyle bir örnekle geldi. İşte biz bilmem ne YouTube kanalından yorumları işaretleyip gönderiyoruz. Onlar siliyorlar. Sizin de silmeniz lazım dediler. Yok hayır, kabul etmedik ve o markayla mesela çalışmıyoruz. Çalışmamaktan kastım şu. Bize ürün göndermemelerini rica ettik kendilerinden. Reklam da göndermiyorlar ürün göndermedikleri zaman. Nereden bakarsanız kazancınız, nereden bakarsanız kaybınız olduğuna sizin karar vermeniz gereken bir durum. Ben Türkiye'de geçmişte L G Türkiye tarafından hakkında suç duyurusunda bulunulan bir insanım. Ee, savcı L G Türkiye'nin yaptığı suç duyurusunu zamanında kabul etmedi. Ama o zamanlar L G Türkiye'de çalışan, şimdi de Xiaomi Türkiye'nin en büyük distribütörlerinden biri olan Evofone'un genel müdürü olan Ufuk Bey kişisel olarak da savcılığa suç duyurusunda bulundu benim hakkımda. Savcılık Ufuk Bey'in de bu talebini yerinde bulmadı ve reddetti her iki talebi de. Sorun neydi? Sorun L G'nin servislerinde insanlar perişan oluyorlardı ve o zaman L G Türkiye'nin gücü tüm teknoloji yayıncılarının bunu görmezden gelmesini sağlamaya yetmişken Hardware Plus'ın sesini durduramadı ve mahkeme yoluyla Hardware Plus'ı susturmaya çalıştı. Ama Türk adaleti L G'nin o zaman yaptığı bu girişime prim vermedi. Mesela benzer bir durum şu anda da Samsung Türkiye ile aramda geçerli durumda. Attığım bir tweet yüzünden Samsung Türkiye beni mahkemeye verdi. Markaların ticari kuruluşlar olduğunu unutmamak lazım. Markaların hepsinin amacı daha fazla ürün satmak ve daha fazla ürün satmak için sizin ne söylediğiniz çok çok önemli. Ancak yayıncılık gereği, yayıncılık etiği gereği elinize geçen her şeyi, her ürüne iyi diyemezsiniz. Her ürünün her şeyini beğenmek zorunda değilsiniz. L G örneğinde olduğu gibi Türkiye'deki teknik servisteki çözüm süreci yirmi gün. Yasanın emrettiği süre bu. seksen gün, doksan gün, yüz günde çözüm bulamayan insanlar varsa teknik serviste bunu dile getirirsiniz. Size çok komik bir şey söyleyeyim. Samsung Türkiye beni mahkemeye vermeden önce Türkiye'deki genel merkezlerine davet ettiler. Bir toplantı yapacaklardı benimle ve beni açık açık mahkemeye vermekle tehdit ettiler. Yaptığım yayınlardan duydukları rahatsızlığı dile getirip ve bana bu yayınları kesmezsem beni mahkemeye vereceklerini mahkemeye vermeden beş ya da altı ay önce, daha öncesinde telefonla söylemişlerdi. Yüz yüze çağırıp tekrar söylediler. En sonunda da işte attığım bir tweette en mahkemeye verilebilecek olan nüansı bulup mahkemeye verdiler. Amaçlarında başarılı oldular. E şimdi ne durumdayız? Samsung Türkiye H V P'ye ambargo uyguluyor. Aslında bana ambargo uyguluyor. H V P ile bir alıp veremediğinin olmaması lazım. Ama bana ambargo uyguladığı için H V P'ye ürün göndermiyor. Biz hala web sitemizde Samsung haberleri yapıyoruz. YouTube kanalımızda Samsung ürünlerinin inceleme videolarını çekiyoruz. Kıyaslamalar yapıyoruz. Beğendiğimiz ürünü hala beğendik, beğenmediğimizi beğenmedik diyoruz. Ve bu ürünleri kendi paramızla satın alıyoruz. Bizim Hardware Plus'ta şu anki tek gelir kaynağımız reklamlar ve sponsorluklar. Reklam nasıl reklam olabilir? Dergimiz olmadığı için web sitesinde banner olabilir. Bir de advertorial'lar olabilir. Web sitemizdeki reklam karşılığı, yani para karşılığı yazılmış olan her yazıda bu bir advertorial'dır ya da bu makale bilmem ne şirketinin desteğiyle hazırlanmıştır gibisinden bir ibareyi bulabilirler. YouTube kanalımızda da reklamlar var. Nasıl reklamlar var? Google'ın kendi yerleştirdiği reklamları var. Paranın yüzde doksanını Google'ın kazandığı, bence yüzde onunu yayıncıları belli şartlar altında sus payı olarak dağıttığı bir modelden bahsediyoruz. Onun dışında da bizim proje olarak sattığımız bazı videolarımız var. Başka insanlar ya da başka yayınlar ben bu fotoğrafı bu telefonla çektim, daha iyisini çekeni görmedim diyebildikleri için de Hardware Plus birçok teknoloji şirketi tarafından az reklam bütçesi ayrılan bir yayındır. Bizim Türkiye'de hiç kimsenin daha çok satmasını sağlamak gibi bir misyonumuz olduğunu düşünmüyorum. Hardware Plus özelinde bunu söylüyorum. Genel anlamda teknoloji yayıncılığı anlamında da söylüyorum. Marka elindeki reklam bütçesi yüz lira ise eğer, o yüz liranın büyük bir kısmını kendi istediği gibi konuşturabileceği yayınlara ya da kişilere, çok küçük bir kısmını da sadece bizim kanalımızda da olması gerektiğini düşünerek bizim kanalımıza ayırabiliyor. Biz tahminimce Türkiye'deki en az para kazanan teknoloji yayınıyızdır. Yani para kazanmaktan kastım şey anlamında. E, teknoloji şirketlerinden reklam, advertorial vesaire vesaire anlamında para alma anlamında söylüyorum bunu. Bizden daha az para kazanan bir teknoloji yayıncısı olduğunu sanmıyorum Türkiye'de. Türkiye çok genç bir ülke. Bugün teknoloji yayıncılarını çoğunlukla on dört yirmi iki yaş grubu falan arkadaşlarımız izliyor. Ve bu on dört yirmi iki yaş grubundaki arkadaşlarımız bana çok bilgisiz gibi geliyorlar. Çok patavatsız gibi geliyorlar. Çok cahil gibi geliyorlar genellikle. Sosyal medyada gördükleri her şeyin doğru olduğunu zannediyorlar. O yüzden sürekli sosyal medya okuryazarlığı, sosyal medya okuryazarlığı diye bir şeyden bahsetmeye çalışıyorum. Futbol takımı tutar gibi teknoloji markalarına yaklaşıyorlar. Yani onların gözünde A markası çok iyi. Ne olursa olsun A markası her zaman çok iyi. Ve eğer siz bu tüm markalar için pozitif yayın yaparsanız tüm Türkiye'deki teknolojiyi takip eden insanlar tarafından seviliyorsunuz. YouTube'a yazılsa cevabı birinci sırada çıkacak olan sorular canlı yayınlarda bize soruluyor ya da e-mail ile bize soruluyor ya da sosyal medyada. Ben cahilliğe prim verilmemesi gerektiğini düşünen insanlardan bir tanesiyim. Şu anda galiba iki yüz altmış bin civarında falan takipçimiz var YouTube kanalımızda. Çok takipçimiz olmasın. Lütfen içinde çok cahil de olmasın. Abonelerimizin yüzde yetmiş dokuzu falan yirmi dört kırk dokuz yaş grubunda. O yüzden göreceli olarak şanslıyız. Türkiye'deki teknoloji meraklılarının profilinden çok memnun değilim. Hardware Plus'ın takipçi kitlesinden memnunum. Bizi sevmelerinden öte bizi anlıyor olmalarından memnunum aslında. Teknoloji okuryazarlığı lafını yanlış hatırlamıyorsam ilk iki bin iki yılında ya da iki bin üç yılında o zamanki Microsoft Türkiye Genel Müdürü olan Çağlayan Bey dile getirmişti. Şimdi o günden bugüne geldiğimizde teknoloji okuryazarlığının formu çok değişti. O zamanlar teknoloji okuryazarlığından kastedilen şey işte e-maillerini kontrol edebilsin, cevap verebilsin filandı. Ne kadar garip ki bugün biz Türkiye'de bu genç arkadaşlarımız arasında hayatında e-mail atmamış olan çocuklarla karşılaşıyoruz. Mesela canlı yayında birisi bir şey soruyor size. Mesela çocuğun adı Can olsun. Can o konuyu bana e-mailde yaz, bir bakalım neymiş ne değilmiş. Bir konuda yardım istiyor sizden. Bakalım bir yardım istiyor ve şey yazıyor. E-mail atmayı bilmiyorum diyor. Ya da mesela bazen tüm maili yazacağı her şey konu kısmına yazılmış olan mailler geliyor genç arkadaşlarımızdan. O zamanın şartlarıyla değerlendirirsek bu arkadaşlarımızın teknoloji okuryazarlığı yok. Bunlar sadece işte cep telefonlarındaki Facebook, Twitter, Instagram application'larına tıklayıp orayı açıp orada canlarının istediği şeyi görmekten ibaret sanıyorlar teknoloji dünyasını. Bana soracak olursanız teknoloji okuryazarlığını arttırabilmenin yolu gerçek anlamdaki okuryazarlığı arttırabilmekten geçer. Yani bu ülkedeki insanların eğitim seviyesini ne kadar yükseltebilirseniz insanların teknolojiden anlamaları da o kadar yukarıda olur. Finanstan da o kadar iyi anlarlar. Atıyorum tarımdan da o kadar iyi anlarlar. Her şeyden iyi anlarlar. Eğer iyi bir eğitim verebilirsiniz bu insanlara. Şimdi teknoloji haberciliği yurt dışında yapıldı ve Türkiye'de de işte bu çevrildiği için lokalizasyon sorunları geçmişte yaşanıyordu. Artık eskisi kadar çok yaşanmıyor. Eskisi kadar çok yaşanmamasının nedeni şu: bir tane doğru haberin çıkması yanlış haberlerin hemen Kendilerini revize etmelerine neden oluyor çünkü. Benim gördüğüm kadarıyla çoğunlukla takipçilerin İngilizcesi yayıncıların İngilizcesinden daha iyi günümüzde ve onlar en ufak şeyi hemen düzeltip uyarıp düzeltiyorlar. Kim kullanmak ister ve sizin görüşünüz formatları benim bildiğim kadarıyla dünyada benzeri olmayan formatlar. Kim kullanmak ister de şunu yapıyoruz. Bir markadan bir telefonu, bir televizyonu, bir tableti, bir bilgisayarı ödünç alıyoruz ve belli bir süreliğine, bir haftadan daha az olmayan bir süreliğine başvuranlar arasında bir takipçimize veriyoruz, ödünç veriyoruz. Kullanıyor, geliyor buraya bu stüdyoya görüşlerini bir teknoloji editörüymüş gibi anlatıyor. Eğer ona benzer bir ürün kullanıyorsa kıyaslamasını yapıyor. O formda bir ürün almak istiyorsa, sahip olmak istiyorsa o ürünü seçip seçmeyeceğini özgürce yorumluyor. Sizin görüşünüzse biraz önce de bahsettim. İnsanların kendi kullandıkları, kendi para verip satın aldıkları cihazlarla ilgili yine bizim stüdyomuza gelip bir teknoloji editörüymüş gibi değerlendirme çektikleri videolar. Burada güzel olan şey şu, tüm markalar sizin görüşünüzü çok yakından takip ediyorlar. Geçmiş dönemde teknolojik cihaz sigortaları ile ilgili yaşanan bir iki sorun yüzünden e, sigorta şirketleri Hardware Plus'ın sizin görüşünüz seviyesine konuk olan insanların sigorta primlerini geriye ödemeyi kabul etti. Burada önemli olan şey son kullanıcının sesini duyurabilmek. Bu iki seviyeyle son kullanıcının sesini çok iyi duyurabildiğimizi düşünüyorum. Bence şu an Türkiye'deki en bağımsız ve en doğru teknoloji yayıncılığını Hardware Plus değil, Hardware Plus'ın sizin görüşünüz seviyesine katılan katılımcı arkadaşlarımız yapıyor. Türkiye'de insanlar çok fazla gördüğüm kadarıyla kripto parayla ilgileniyorlar. coin nokta h v p nokta com nokta t r diye bir web sitemiz, bir subdomainimiz ve H V P Coin diye bir YouTube kanalımız var. Her ikisiyle de yeterince ilgilenebilecek insan gücüne sahip değiliz. Her ikisiyle de ilgilenebilecek insan gücü arayışı içindeyiz ama bir türlü bulamıyoruz. Esas yapmaya çalıştığımız şey şu. Dünyada her gün blockchain teknolojisinin kripto para cephesinde birçok gelişme oluyor. Bu gelişmeden kastım üç gün sonra bilmem ne borsasında işlem görmeye başlayacak olan bilmem ne coin diye bir coin'in hangi temelli olduğu, amacının ne olduğundan başlayalım. Bir coin niye bir anda zirve yaptı, sonra tekrar eski fiyatını geriye döndü filan gibi hareketlere kadar ve kripto para tarafında anlatacak çok hikaye var. Satın aldığı bir coin'in ne amaçla üretildiğini bilmeyen insanlarla dolu. Çünkü bu kaynaklar da İngilizce olduğu için, İngilizce konusunda da çok başarılı bir ülke olmadığımız için bilmiyoruz. Ben istiyorum ki coin nokta h v p nokta com nokta t r'de ya da genel anlamda H V P çatısı altında yeni çıkan coinlerin amacının ne olduğunu birisi bize anlatsın, hikayeleştirsin. Niye bir coin çok değerlendi? Bunu ondan dinleyelim. Ben kripto para camiasına otoriteden arındırılmış olduğu için daha keyifli bir finansal yöntem olarak bakıyorum. İrili ufaklı herkes, lise öğrencisinden üniversite öğrencisine kadar herkes ama üç liralık ama otuz üç liralık kripto para yatırımı yapıyor. Hayatımızın bu kadar içine giren bir şeyle ilgili Türkiye'de sektörden bağımsız, sektörden kastım Bitcoin borsaları, aracı kurumlar vesaire vesaire gibi kurumlardan bağımsız bir yayının olmaması bence çok büyük bir eksiklik. O yayını ortaya çıkartabilmek için uğraşıyorum aslında o konuyla ilgili. Eğer sizin izleyenleriniz arasında da kripto para dünyası ile ilgilenen ve editörlük yapabileceğini düşünenler varsa ersin et t v p nokta com nokta t r onlardan da mail beklerim.